Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dilim ekmekle çok güzel bir börek tarifim var. Dilerseniz yapımına geçelim. Malzemeleri tek tek saymayacağım. Bir yandan kattıkça bir yandan miktarını söyleyeceğim. Ayrıca de videomuzun alt kısmına hepsini tek tek yazacağım. Şimdi patatesimizi kavurmaya geçelim. Ocağımı yaktım. Tavama yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Bir orta boy doğranmış soğanımı da alıyorum. Soğanlarım yumuşayana kadar güzelce kavuruyorum. Soğanlarımız birazcık yumuşadıktan sonra bir tane kırmızı biber, bir tane de sivri biber doğradım. Onu da ekleyelim. Bunlarla birlikte bir iki dakika daha kavuralım. Şimdi yarım yemek kaşığı, kaşığın ucuyla da diyebilirim, biber salçası ilave ediyorum. Baharatları bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, pardon bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Dediğim gibi videomuzun açıklamalar kısmına hepsini tek tek yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda yazarsanız hemen on dakika içinde sizlere dönmeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi iki adet orta boy patatesimizi ekliyorum. Akşamdan haşlamıştım. Evde vardı. Hemen sabah dedim kahvaltıya böyle bir pratik bir şey hazırlayayım. Hem de dedim videosunu çekeyim. Şimdi bir güzel kavuralım. Patatesimizi iki dakika kavurduktan sonra bir tutam maydanozu ince ince doğradım. Onu da ilave ediyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Bunu bir güzel karıştırıyorum. Böreğimizin sosu için üç yumurta, bir su bardağı yoğurt. Şimdi sosunu güzelce karıştıralım. Sosu için çok az bir şey tuz ilave edelim. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tuzlu ya da tuzsuz yiyorsanız. Şimdi bunu bir güzel karıştıralım. Sosunu güzelce karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum.
Tekrar güzelce karıştırıyorum. Sosumu kenara alıyorum. Tepsime yağlı kağıt koydum arkadaşlar. Ekmeğimi bir güzel diziyorum. Şimdi ara boşluklarına ekmeğimizi bölelim. Ara boşlukları güzelce dolduralım. Şimdi hazırladığımız sosu dizdiğimiz ekmeklerimizin üzerinden yarısını koyalım. Ve kaşıkla da şöyle sürelim. Ekmeğimizin sert kısımlarına sosu biraz daha fazla koyalım. Daha fazla güzel yumuşasın. Sosumun tam yarısını kaşıkla gezdire gezdire böyle süre süre kullandım. Şimdi hazırladığımız patatesimizi üzerinden güzelce hepsini eşit bir şekilde bir güzel böyle kaşığın ucuyla yayalım. Patateslerimizi eşit bir şekilde dizdim. Şimdi ekmeklerimizi üstüne bir kat daha tekrardan diziyorum. Şimdi kalan sosumun yarısını da bu şekilde kaşıkla süre süre her tarafına sürüyorum. Sosunu her tarafına sürdüm. Şimdi yüz gram rendelediğim kaşarımı üzerinden serpiyorum. Kaşarlarımızı da koyduktan sonra önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda kaşarlarımız güzelce eriyene kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi sunuma geçiyoruz. Böreğimizden bir dilim aldım arkadaşlar. Gerçekten de çok lezzetli gözüküyor. Çok da güzel oluyor. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Hamur yoğurmadan, yufka almadan hemen evinizde bayat ekmek varsa hemen dilimleyip o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle deneyin diyorum. Hem de pratik. Peynirli de yapabilirsiniz. Peynirli yaparsanız daha da pratik oluyor. Bugünlük tarifim bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka başka tariflerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.